Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Gamer Live'in yeni video, yeni World of Tanks bölümlerine hoş geldiniz. Yanımda Kaan.
Merhaba.
Ee, biz iki kişiyiz biliyorsunuz kanalda. Bir Kaan bir ben. Uzun zamandır yoktuk. Ee, yani video atamıyorduk. Şimdi yine ba- videomuzu atmaya devam edeceğiz.
Ölmeyin, e, ölmedik merak etmeyin yani.
Hadi be, garajı geldi garajı, şu ayıp ya.
Bir de oynadığımız arkadaş var şu an, hep o diğerki bölümlerde gelecek. Ben şu an oynamıyorum World of Tanks, arkadaşımın yanındayım.
Evet arkadaşlar, ben zaten bu oyunu üç senedir oynuyorum.
Tarihini yazdı.
<laughs> Gördüğünüz gibi dokuz seviye tankla neredeyse on seviye geçeceğim.
Kitabını yazca yazacak Burak bu bunun.
O şey ee, videomuzun altına linkini koyacağım. Oyuna kayıt olmak isterseniz.
Bu arada Wargaming sponsorumuz değil, merak etmeyin.
Yok be. Olsa keşke. Şuayb hadi. Şuayb hadi hadi garaja gel. Hadi. Sığır sağır mı ya? Hadi be Şuayb ya. Üf.
Bence bu videoyu keselim.
Kesmiyor. Neyse arkadaşlar, takımdan çıkalım da başka bir gün oynarız onunla. Evet arkadaşlar, bugün size ilk, ilk videomuzu T kırk üç daha yeni aldım bu arada. Biliyorsunuz belki ya. Şuayb gelmiş midir acaba şimdi? Hala maçta bu gerizekalı nasıl oluyor anlamadım. Neyse bir dakika tank oynayayım. Evet arkadaşlar, işte işte. Şimdi hangi tankla oynamamızı istersiniz? Hangi tankla oynuyor Kaan?
Ee, hangi tankla?
beş seviye, üç seviye oynayayım. Arkadaşım düşük olduğu için mecburen üç seviye almak zorundayım. Bu gerizekalı daha da gelmedi.
Davet et, davet et.
Ettim daha kanka, gelmiyor takıma. Herhalde yemek yiyor, ne yapıyorsa iyi. Tıkınıyor mu, ne yapıyor belli değil. Neyse sonra bir atarız. Lan gelmiş tane satayım, bir daha çıktık ya. Neyse şimdi gelsin arkadaşlar, bekleyelim. Hmm. Dakika tuttum, on dakika tuttum. Hadi swipe video. Babası kızmış. Açım açım. Arkadaşlar tek akışta şöyle videomuza devam edelim. Evet işte ee, sorarsanız World of Tanks güzel bir oyun. Türkiye'de e, iki bin on dörtte iki bin on ikide en çok oynanan oyunlardan bir tanesi. Yani daha sonra birinci olan. Ödülleri var. Joystick, moystick. Ben de bu oyunu Önceden beri oynuyordum. Ama sizlerle e, göstermek istemedim nedense, bilmiyorum niye göstermedim ya. Ben niye göstermedim acaba? Neyse arkadaşlar işte şimdi gösteriyorum. Evet işte şimdi bölüm bir oynayacağız. Ben böyle bölüm bölüm çekeceğim, atacağım. Eee Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz. Tamam. Strateji kaç değil? Zaten oyuna derseniz ki ben bu oyunu nasıl anlayacağım bilirsiniz. Zaten oyuna başladığınızda eğitim savaşı yaptıracak. Orada nasıl oyunun neler olduğunu, neler yapılacağını öğreneceksiniz.
Ya bir e, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Biz size söyleriz zaten. Neyin ne olduğunu.
Bu arada bu arada arkadaşlar ee, kendi masaüstüm tamirde. Tamirde. O yüzden şu an onu kullanamıyorum. O yüzden laptopta kullanıyorum. O yüzden biraz kasmalı olabilir oyunun arasında. Laptopta fazla iyi oynayamıyorum çünkü. Masa üstünde kasmıyor falan oyun da. İşte masaüstü oyun şeyde herhalde iki hafta üç haftaya kalır kalmaz ben yine alırım masaüstüyü tamirden. Bayağı bozdu işi var çünkü. Neredeyse dağıldı mağıldı işte, vurdum kırdım. Sinir oldum. İşte öyle.
Şey e, arkadaşta zaten i beş vardı da e, onu artık ne yaptıysa, nasıl sinirlendiyse kır, yamultmuş mu, kırmış mı, zarar vermiş. Da mecburen yeni hani i beş alana kadar i yedi alalım dedi.
Öyle.
Titan da hala gelmedi.
G T X yedi yüz elli de. İşte G T X Titan değil de G T X yedi yüz yok değil.
Titan değil miydi?
G T X yedi yüz seksen yedi yüz seksen T, evet doğru, yedi yüz seksen T işte. Şimdi onları bir daha geri alacağım. Bak nasıl çekeceğim, bak şimdi bak bakalım arkası dönük.
Bu iyi acıtmıştır.
Kim vurdu ya? Spotsuz buldu adamlar bize. İşte öyle. Şimdi geri alacağım inşallah. Size onlarla video atmaya, video atmaya devam edeceğim. Tabii videoyu hiçbir zaman bırakmayacağız.
Evet. Onu daha yüksek F P S'li videolar çekiyor.
Yani şu an biraz kasıyor fark ettiyseniz. Az bir şey olsa da kasıyor. Herhalde masaüstü gelince onunla oynayacağız.
Ben de Minecraft videolarına devam edeceğim. Aynı zamanda e, güncelleme geldi kanalımıza. E, şeydi artık C S G O videoları gelecek. Counter Strike Global Offensive, e, silah yarışı, basit eğlence, her türlü şey, e, savaş videoları gelecek.
Evet arkadaşlar ben de e, Steam'den E T S ikiyi aldım. E T S iki multiplayer videosu da size açacağım. E, yanlama falan, drift, bunların hepsini öğreteceğim. Çekeceğim videolarını size.
E T S Euro Truck Simulator iki yani.
Yani biliyorsunuz herhalde, bilmeyen yoktur herhalde yani.
Belki anlamayanlar var.
E T S iki multiplayer hem de. Çekeceğim videomuzu. Belki yanımda arkadaşlar bulabilirsem onlarla çekeceğim videoyu. İşte öyle arkadaşlar. Neyse biz oyunumuza bakalım şimdi. Aslında çok iş yapalım.
Barış.
Vallahi iş yok abi. Video var video. Bir de bunu düzenlemek var ya.
Yani şimdi montaj falan yapacağız. Görüntüyü eşitlemeye çalışacağız.
Deldi geçti. Topumuz hasar gördü.
Allah'ım Ninja ya. Bu Ninja'ya var ya sinir oluyorum ya.
Çalışıyor ama çok iyi değil.
Biz buna lakap verdik arkadaşlar. Ninja lakap verdik. Adam durmadan ateş ediyor. Ve çok seri olduğu için biz ona Ninja diyoruz. Topu da gitti. Heh, nana yedik arkadaşlar ya. Nereden gidiyor lan bu? Arkadaşlar mermi yiyeceğiz, boku yiyeceğiz. Sikis böyle bir yani geri zekalı takım oldu mu? İşte böyle bir takımımız oldu mu yapacağımız bir şey yok. Yani takım da önemli yani bu. Ee, silah arkadaşları falan.
İşimiz bitti. Terk edin.
Öldük. Neyse şimdi başka tankla oynayalım. Hasta olduk zaten. Birkaç gün video çekemiyoruz. Hastalıklardan dolayı oldu. Laptopu aldım bugün. Video bitireyim. Çok çok kısa oldu. yedi dakika olmuş, yedi dakika. on dakika olsun. Neyse şimdi arkadaşlar, şimdi bizle ee, size hangi tankla oynayayım? Biraz para kasalım. Premium tank doksan lira verdim gerçek para olarak da. Şimdi biraz para kasayım. En yüksek tankım gördüğü gibi dokuz seviye var. üç senedir oynuyorum ve oyunu. Oha. Ee, çok iyi maç Kaan, değil mi?
Evet ya.
Yani bu maçta
altı seviyelerle çıkıyoruz. Bayağı kill alacağız.
kill değil de ben kill'e bakmıyorum kardeşim. Ben K'ya bakıyorum. Damage daha önemli çünkü. Kill sadece size dekor kazandırır. De hem de para. <laughs> Öyle bir şey oldu. Neyse arkadaşlar şimdi, şimdi hangi taraftan gitsek? Şuradan gitsek. Ha buradan şu şeyde.
Bunu da bayağı donanımlandırdık. Para harcadık bu tanka.
Evet doğru. Sarf malzeme falan aldık işte. Ee, on tane zırh delici mermisi var. Onlar da çok pahalıya patladı bize. Ama yani eğlenceli bir oyun. Tabi böyle siz böyle oyunu güzel oynayamazsanız bırakma ihtimali yüzde doksan olabilir. Ama böyle oyundan böyle zevk alarak oynarsınız, yani nasıl diyeyim size, güzel oynarsınız, kill falan yaparsınız, oyunu çok beğeneceğinize inanıyorum yani. Ne yapıyor ya? <laughs>
Hayvan gibi şey yaptı.
Vallahi hayvan gibi bir şey yapıyor. Ama çok güzel tank yani, doksan lira verdim. doksan lira vererek aldım bu tank gerçekten. Yani bana inanmıyorsunuz, Wargame sitesine girip e, T M altı E dört Pershing yazıp görebilirsiniz yani. Hmm. Onun kan çukur mu vardı orada öyle ya? Evet çukur vardı. Çukur.
Pinklerden de biraz kusura bakmayın. Ama masaüstü geldiği zaman şu işlemciyle ekran kartı bir yapılsın da şu işler rayına otursun bir.
Aynen.
Şu <laughs> ayarları düşürelim bir.
Bilgisayar bir best olduğu için laptop. Laptop'a dediğim gibi adama doğru söylüyor abi. Laptopta oyun oynanılmaz. Doğru söylüyorlar. Oy dediğim masaüstü oynanacak baba ya. Şu an bu kullandığımda i üç. Yani Intel Core i üç.
Laptopun e, avantajlı şeylerinden biri de hani istediğiniz gibi her yere götürüp oynayabiliyorsunuz. Tabi her yer derken hani şarjınız varsa bile şarj sıkıntısı var.
Ama aslında yani bu benim kullandığım markadan Toshiba. Ee, bunun Eco Quality falan programları var yani kendi içinde. Onlar üç saat de olsa dayandırıyor ama dört saatten sonra açamazsınız yani <laughs> öyle kalırsınız. O yüzden laptopun faydaları bunlara, daha faydası yok zaten. Oyunlarla ilgili falan hiç faydası yok.
Çizik bile atamadık.
Ulan kan yandan gelmiş ya. Tamam, tamam, tamam. Evet arkadaşlar, bu oyununuza başlayanlar falan varsa yorumların altına kullanıcı adını yazsın. Beraber kasarız yani. Ben küçük seviye alıp size kasarım.
Benzin deposu isabet aldı.
O nasıl derdi o çaprazdan? Oha ya.
Palet vuruldu. Fena vurdu.
Neymiş ya? Çapraz nasıl derdi onlar beni?
Hareketsiz kaldık.
Apor mu atıyor bunlar? Benim paleten delemez ki bunlar.
on tane A P C R var ama kullanmaya <laughs> yemiyor işte.
Para bayağı bir gittiği için.
Palet sağlam. Hadi gidelim.
Ona para yapmak da zor.
Paletimizi uçurdular.
Hay ben bu adamın paletimi kıra kıra bir hal olduk ya.
Sıkıştık. Düşman zırhı hasar gördü.
Evet şimdi esir aldık arkadaşını.
Güzel atış. Araç yok edildi.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugün ve sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kal diyorum.